Sevgilin veya karın cinsiyet değiştirirse ilişkinizin devam etmesi için sen de cinsiyet değiştirir misin?
Arda, bak küfürcü bu.
Arda, senin ben belanı gerçekten.
Etmeyeceğim ama
Sen neyi zorlamaya çalışıyorsun? Hayır,
en azından ilişkiniz devam eder mi? Onu sevmeye devam eder misin falan gibi bir soru olsaydı ya.
hayır, şunu.
Oğlum sen.
Karım erkek olmaya karar verdi. Ben de aa ne güzel ya, ben de o zaman sikimi kestireyim.
Hayır, bundan
Akıl var, mantık var ya. Onun içinden gelmiş. Ben size fedakarlıktan yapacağım, öyle mi?
ben büyük konuşacağım yine bu konuda. Bak yine büyük konuşacağım. Sevgilim, karım, whatever. Dedi ki ben cinsiyet değiştirmeyi düşünüyorum. Hayırlı olsun. Bak hayırlı olsun. Eşek kadar insansın. Ne bok yiyeceğine ben karar veremem. Hayırlı olsun. Pazartesi sabahı 9. Asliye'den randevu aldım ben. Boşanalım, ne bok yiyorsan ye.
Boşanmadan yaptırmaz mısın?
Yaptırmam. Yani eğer hayır evli kalacağız derse yaptıramazsın derim.
Abi şöyle olsa mesela cinsiyet değiştirme ameliyatı ne oldu? Nüfusa gitti. Zaten bu ülkede legal değil ki erkek erkeğe evli olmak diye biliyorum ben.
Tabii.
O zaten düşmüş mü oluyor? Ne oluyor?
Tabii eşcinsel evlilikler henüz yasal değil Türkiye'de.
Güzel. Eşcinsel evlilikler henüz yasal otomatik olarak düşmüş oluyor diye. Evet. Yani hani mantıkla yürürsek.
Asliye'de bir işim
Evliliği devam etmesi için benim dediğimin olması
nafakadan yırttı.
Hayır tatlım şunu söylemeye çalışıyorum.
gerekiyor.
Ben şimdi vukuatlı nüfus örneğime bakıyorum. 3 tane karıyla evlenmişim. Niye bir anda 3+1 oluyor? Ha, anlatabildim mi? Yani niye yani? Anlatabildim mi?
<laughs> 3+1.